Evet. Öncelikle demokrat olmayı hepimizin hazmetmesi lazım. Yani dünyadaki bütün eğilimler, madem şu anda demokrasiyle yönetim daha muteber, daha makbul bir çizgi ise siyaset bilimi açısından, hepimizin demokratik olgunluğa ulaşması ve bu olgunluk seviyesiyle birlikte karşımızdakileri kabullenmesi gerekir. Baktığımızda en büyük belki de bu ülkenin gençlerine yapılacak kötülük, ülkenin gençleriyle ülkenin kamu görevlilerini, özellikle güvenlik güçlerini karşı karşıya getirmektir. Geldiğimiz noktada Gezi Parkı'nda bir benzeri yaşandı. Bu son e, gençlerin sokağa sürülmesinde yine bir ikinci bir adım olarak bir başka türü yaşandı. Gençlerin elbette kendi siyasi görüşlerini, ülkenin, memleketin sorunlarıyla ilgili duyarlı olmaları, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler alanında çalışan bir akademisyen olarak benim en çok murad ettiğim şeylerden bir tanesi. Ancak buradaki ince çizgi gençlerin şiddet eğilimlerine yahut da sokak gösterilerindeki şiddet sarmalına ulaşıp ulaşmaması, o çizgiyi aşıp aşmaması. Bir de burada baktığımızda karşımızdaki yahut da bu gençlerin karşılarında olarak konumlandırılan ya da birileri tarafından konumlar, konumlandırtılan asker, polis, jandarma, güvenlik güçleri, bunlar kimdir Allah aşkına? Bunlar birimizin abisi, birimizin babası, birimizin dayısı, bu, bu memleketin evlatları, bu memleketin abileri, bu memleketin e, evlatlarıdır.
Yani bu vatanın evladı değil mi?
Dolayısıyla iki tarafı karşı karşıya konumlandırmak, gençleri genç yaşta belki de tırnak içerisinde kanlarının hızlı aktığı, e, çok fazla önünü arkasını düşünmeden hamle yaptıkları bir yaşta güvenlik güçleriyle karşı karşıya getirmek çok fazla akıllıca bir şey değil. Bunu buradan siyasi bir e, murad elde etmek, buradan bir toplumsal destek e, elde ederim arzusunda olmak da siyasetçilerin e, olgunluğuna ve ferasetine sığmamaktadır. Bunu şöyle bir örnek verebiliriz. Türkiye'de her ne kadar e, siyasetçi imajı zedelendiyse de siyasetçilik feraset gerektiren, olgunluk gerektiren, geri geldiğinde bedel ödemeyi gerektiren bir uğraşıdır esasen ve bu anlamda da onurlu bir uğraşıdır. Bunun da çizgisini ve bunun da itibarını hiç kimsenin, hiçbir siyasetçinin düşürmeye de hakkı yoktur. Siyaset mekanizması ülkenin geleceği açısından alternatif çözümler, alternatif ilerleyişler yürütür ve bununla, bunu da yine milletle birlikte yürütür. Bakın bir örnek vermek istiyorum. Bu <clears throat> bugünlerde yeni yapılan bir açıklama. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklama. Diyor ki hiçbir evladımızdan vazgeçemeyiz. Onların her biri göz nuru, gönül surumuzdur. Öğrencinin yeri okuldur, sınıftır, kütüphanedir. Aile sıcaklığıdır, laboratuvardır. Çağın gereği olan kavram, kuram ve bilgilerle donanmaktır.
Baktığımızda gençlerimizi biz nerelerde görmek istiyoruz? Gençleri toplumsal meselelere duyarlı olarak görmek isterken bir yandan da kendilerini akademik, entelektüel, bilimsel olarak en üst seviyeye çıkarmalarını istiyoruz. Bununla birlikte elbette Türkiye'nin sorunlarına, dünyada ilerleyişe, bilimsel ilerleyişe, teknolojik, sınai ilerleyişe elbette katkılarda bulunacaklardır. Gelecek gençlerindir. Bu memleketin geleceği de yine gençlerimizindir. Ama gençlerimizi biz eğer gençlik yaşlarında olmak istemedikleri yerlere doğru sürüklersek, bu sürüklemelere vesile olursak e, hiç arzulanmayan sonuçlar olur ve insanlarımızı, gençlerimizi bir arada toplumsal barışımızı tesisinde güçlük çekeriz. Bu bir de yargılama süreciyle ilgili. Buradaki yargılama e, Türkiye'nin kamu güvenliğini ilgilendiren bir mesele değil. Türkiye'nin efendim e, toplumsal barışının derinden ilgilendiren bir mesele değil. on beş Temmuz'da olduğu gibi milli bir e, mücadele ve milli bir e, isyanların, insanların bir darbe teşebbüsüne karşı direniş meselesi değil. Burada bir belediye başkanı hakkında bir soruşturma var ve bu soruşturmaların birisi terörle ilgili soruşturma, diğeri organize ve mali suçlarla ilgili soruşturma. Soruşturma safahatlarında birçok aşama var ve burada birçok kişi gözaltında. Bunların hala sorguları devam ediyor. Daha bugün Kültür A Ş Genel Müdürü Murat Abbas'ın etkin pişmanlıktan faydalanarak e, itirafçı olması söz konusu. Dolayısıyla süregelen bir soruşturmanın da soruşturmaya da zarar verilmesi elbette hukukun da e, bağımsızlığını ve hukukun da sağlıklı ilerleyişine engel olacaktır. Burada toplumsal baskılarla hukuku yönlendirmeye çalışmak, hukuk üzerinde bir baskı oluşturmaya çalışmak elbette çok e, demokratik olgunluğa da sığmayan bir yaklaşım olarak karşımıza çıkmakta. Baktığımızda Türkiye'nin geleceğinde esasen bu hukuki süreçleri de hukuka olan güveni de süratle hem iktidar hem muhalefet tarafından inşa etmemiz gerekiyor. Yani bizim hukuka ve hukuk e, mekanizmasında yer alan hakim, savcılara ve mahkemelerin genel işleyişine güvenmemiz gerekiyor. Bu doğrultuda da mahkemelerin e, süratli ve objektif şekilde kararlarını bir an önce tesis etmeleri gerekiyor. Zaten masumiyet karinesi ortada.
Yani Sayın Devlet Bahçeli'nin son